Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Luna'nın 1 TL ya da 1 dolar seviyelerine ulaşabilir mi konusunu tartışacağız ve konuşacağız. Öncelikle Luna ile ilgili bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Luna 200 dolar seviyelerinden öyle bir çakıldı ki arkadaşlar, Türk lirasıyla vereyim 12 TL seviyelerine kadar düştü. 200 dolardan 12 TL seviyelerine kadar düştü. Burada lan dedim bir bakayım dedim, hani bunun dolaşımdaki arzı ne? Dolaşımdaki arıza baktım 300 milyon adet civarında olunca dedim biraz çöp niyetine alayım dedim. Dikkat, altını vurguluyorum, çöp niyetine, yani gözden çıkarılmış para, kaybetmeyi göze alınmış para miktarı arkadaşlar. Dedim 1000 TL'lik bir alım yapayım dedim. Çöp niyetine yaptım. Aradan bir süreç geçti arkadaşlar. Bir baktım 1000 TL olmuş 30.000 TL. Bir şaşırdım şöyle. Daha sonra bir mutfağa gideyim dedim. İşim vardı. Mutfağa gittim arkadaşlar. Geri geldim. Baktım para yok. <laughs> Bildiğim para yok arkadaşlar. Para yok. Para yok olmuş. Luna kuruşluk olmuş. Sonra hemen şey yaptım. Bunda bir iş var dedim. Dolaşımdaki arıza bir bakalım dedim. Dolaşımdaki arz 300 milyon adetten 6 trilyon adete çıkarılmış arkadaşlar. Bununla ilgili de Twitter'dan bir bildiri yayınlamıştım. Luna'nın kurucusu arzının arttırılacağı yönde haberler veriyor. Temkinli olun diye. Daha sonra da işte o kuruşluk olmasındaki, büyük çöküşün olmasındaki sebep de buydu. Arzının bir anda 6 trilyona fırlamış olmasıydı arkadaşlar. Bir arkadaşımız da aynı şekilde Twitter'dan yine bu konuyla ilgili benimle paylaştı anısını. Dedi ki abi aynı şey benim de başıma geldi. Ben de çöp niyetine biraz aldım. Neredeyse bir araba parası kadar şeye ulaştı, miktara ulaştı. Sevindim, gittim balkona sigara içmeye dedi. Sigarayı içtim geldim, bir baktım yine para yok abi dedi. Aynı şey bu arkadaşımız da başına gelmiş arkadaşlar. Yani böyle konuşuyoruz ama durum çok kötü arkadaşlar. Düşünün, biz bilinçli arkadaşlar bile bu şekilde bir durum yaşadığımıza göre birçok mağduriyet var arkadaşlar. Yani ulusal düzeyde, ulusal kamuoyunda çok fazla dikkat çekti bunlar. Çok fazla olaylar döndü arkadaşlar. Çok fazla mağduriyet var. Gerçekten inanılmaz boyutta içler acısı. Bununla ilgili de konuşacağız. Şimdi 1 TL 1 dolar civarını şeyi konuşalım arkadaşlar. Şimdi Luna'nın arzının 6 trilyon adet kadar olduğunu söyledik arkadaşlar. Hepiniz takipçilerim olarak mantıklı arkadaşlarsınız. 6 trilyon adet olan bir coin bir anda 1 dolar ya da 1 TL civarına ulaşabilir mi? Bunu soruyorum arkadaşlar. Bunun olabilmesi için arkadaşlar şu an Luna'nın dolaşımdaki arzı 6 trilyon adet, tüm kripto camiasının değeri arkadaşlar 1 trilyon Dolar civarında. Bunun olabilmesi için işte bu toplam kripto para camiasının market cap değerinin 7 trilyon dolar civarına ulaşması lazım ki buradaki neredeyse 6 trilyon paranın da trilyon dolar paranın da Luna piyasasına girmesi gerekiyor. Yani Luna'nın piyasa değeri neredeyse 6 trilyon dolar olması gerekiyor ki biz bu civarlara ulaşalım. Bu da sizce mümkün mü? Soruyorum, mümkün mü arkadaşlar? Çok zor ve çok zor. İkincisi, yeni haberler dönüyor arkadaşlar. Birincisi, kamuoyunda, dünya gözünde Luna itibar kaybetti arkadaşlar. İkincisi, Reddit toplulukları tüm bu mağdur olan arkadaşlar için adına dava açmaya hazırlanıyor. 3. Yeni haberler geliyor. Kurucusu hakkında bazı dolandırıcılık iddialarıyla ilgili haberler yeni yeni düşüyor. Peki soruyorum, 1 TL ya da 1 dolar sizce olabilir mi? Bence neredeyse imkansız arkadaşlar. Ama şöyle, bazı arkadaşlar bana kızıyor böyle deyince. Abi niye şey yapıyorsun, böyle umutsuz konuşuyorsun? Şimdi gerçekleri konuşmak var. Bir sürü insan acı çekti buradan arkadaşlar. Ayrıca da şunu diyeyim. Ha şuna karışamam. Adam oraya çöp niyetine 50 dolar, 20 dolar, 10 dolar, 1 dolar, 5 dolar koyuyorsa koyar. Ona bir şey diyemeyiz. Ama arabaydı, evdi, mevdi, bunlar satılıp buraya konur mu arkadaşlar ya? Bir de böyle bir mimlenmiş coin'de. Lütfen çok dikkat edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepiniz ayrı ayrı seviliyorsunuz. Dediğim gibi Twitter'da arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız orada konuşuyoruz, görüşüyoruz, muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın lütfen.